Mutlu günler sayın izleyiciler. Yeni bir programla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Doğu Akdeniz Üniversitesi Bilgisayar ve Teknoloji Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Sayın Mustafa İlkan bugünkü konuğumuz ve kendisiyle mesleki eğitim ve mesleki eğitimde akreditasyonlar hakkında konuşacağız. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Muazzez Hanım, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Evet, Bilgisayar ve Teknoloji Yüksekokulu 1979 yılında kuruldu.
Evet.
İlk Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin bünyesinde faaliyet gösteren en köklü okullardan bir tanesidir. Hep bunu duyuyoruz.
Evet.
Ve ülkemiz mesleki eğitiminde de bu yüksekokul bayağı faktördür.
Hı hı, hı hı, hı.
Nedir? Neler söyleyebiliriz? Nasıl bir eğitim veriyor?
Aslında şimdiki Bilgisayar ve Teknoloji Yüksekokulu 1979 yılında kurulan Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün değişik versiyonudur. Yani Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin çekirdeğidir desek yeridir. Doğu Akdeniz Üniversitesi 1979 yılında kurulduğunda aslında şimdiki Bilgisayar ve Teknoloji Yüksekokulu'nun misyonuyla kurulmuştur. Yani ülkemizdeki teknik eleman, ara eleman ihtiyacının giderilmesine yönelik bir hedefi vardı. O zaman 3 yıllık bir eğitim modeli hedeflenmişti. 3 yıllık bir model ile teknisyen mühendis kavramı ile mezunlar vermekteydi. 3 programla başlamıştı. İşte makine, elektrik ve inşaat teknisyenlikleriyle başlamıştı. Daha sonra 1986 yılında üniversiteye dönüştü Yüksek Teknoloji Enstitüsü. Fakülteler eklendi, bölümler eklendi ve bugünkü haline geldi. Bugün işte şu an itibariyle 19 bin küsur öğrencinin olduğu, 20 bine çıkacağı bir nüfus. İşte yüzlerce akademisyenin bulunduğu, araştırmaların yapıldığı, laboratuvarın bulunduğu bir ortam var. Ülkemizdeki tek devlet üniversitesidir. O anlamda da tektir. Bilgisayar ve Teknoloji Yüksekokulu anlamında tek yapılanmış mesleki eğitim ve yüksekokula sahiptir. Dolayısıyla ülkemizin de ara eleman ihtiyacına karşılık verecek, cevap verecek bir başka misyonu vardır ve önemli bir misyondur. Tabii eğitim derken her kademesinden düşünmek lazım. Çünkü eğitim sadece üstten başlarsanız yanlış yönelirsiniz. Eğitim bir bütündür. Ta okul öncesinden başlayarak bunu ta üniversiteye kadar çıkarmak lazım.
Aksi durumlarda işte çekmeceler gibi bir çekmeceyi düzeltirsiniz ama diğeri dağınık kalır ve çok da bütünlük olmaz. Neden eğitim derseniz eğitim insan odaklıdır, insan odaklıdır, sağlık gibidir.
Neden eğitim? Evet.
Zaten iki önemli konumuz var ülkemizde. Biri eğitim, biri sağlık. Diğer işler de insan odaklıdır ama bunlar direkt insan hayatıyla ilgili olduğu için bir eğitim, bir sağlık hiçbir zaman hafife alınamaz, bekletilemez, geciktirilemez, kesintiye de uğratılamaz. Bu anlamda planlamanın tam anlamıyla yapılması, planlamadan çok hareket planlarının uygulanması önemlidir. Planlama yapıyoruz da iş harekete geldiği zaman, geç kaldığınız zaman işte o zaman da sıkıntı ortaya çıkar. Yoksa sorduğumuz zaman projeler var.
Evet.
İşte şu hastane yapacağız, bu okulları yapacağız, şu bir adım atma noktasında ülkemiz eksiktir. Dolayısıyla her yıl eğitim işte orta eğitimde özellikle duyuyorsunuz, grevlerle başlıyor, sorunlarla başlıyor, inşaatlar tamamlanamıyor gibi sorunlar var. Bunların temeli
Her okul zamanı, her açılışta böyle problemler yaşıyoruz, evet.
yıllardır böyledir ve bu yapıyla da böyle gidecek. Çünkü burada sıkıntı şu, tabii bizde öncelikle bir eğitimde devlet politikamız yok. Herkesin kabul edeceği bir şey yok. Her gelenin kendi politikasını uyguladığı veya kendi projelerini uyguladığı bir ortam var. Bu ortamda doğaldır. Her gelen hükümet veya bakanlık yeni bir şeyler yapmaya çalışır kendince. Bu da bazen sıkıntı, bazen iyi yönde de olabilir. Çeşitli değişimlere neden olur. Dolayısıyla öncelikle tüm kesimlerin, tabii kesim derken halk dahil, öğretmenler dahil, sendikalar dahil, öğrenciler dahil, veliler dahil olacağı bir kesimin kabul edeceği bir modeli yaratmalıyız. Ve o model üzerinde gelişmeye çalışmalıyız. Ülkemizde tabii işte meslek liseleri var, pratik sanat okulları ortadan kalktı ki olması gerekir. Özel kolejler var, normal liseler var, fen liseleri var. Bunun yanında işte yeni açılan İlahiyat Kolejimiz var. Bunların bir harmoni içerisinde yürümesi, ihtiyaçlarının bir harmoni içerisinde çözülmesi çok önemlidir. Ama bizde işte her yıl görüyorsunuz, işte okullarda bina tamiri bitmeden okullar açılıyor, öğretmen olmadan okullar açılıyor. Ha bunlar bilerek mi? Yok, bilerek değil ama tabii burada bilerek değil deyip de işi hafifletmemek lazım. Bizim planlamamız eksik. Öncelikle kendimizi bilmiyoruz biz. Şöyle bilmiyoruz. Biz buna SWOT analiz diyoruz. Yani güçlü yanlar, zayıf yanlar, şanslar, korkulan taraflar. Bunların işte bu ortak grupları tespit edeceği şartlar ortaya çıkmalı. Bu şartlara göre artık biz buyuz, seviyemiz de budur deyip o nokta üzerinden hareket etmeliyiz. Bağımsız değiliz. Dünyadaki modeller var. Dünyanın kopuk gelişemeyiz. Dünyadaki eğitim modelleri neyse bizim kendi kişiliğimize göre ve bu analiz sonuçlarına göre o modellerin en iyisini, en başarılısını buraya adapte etme sorunumuz var. İşte bunu yaptığınız zaman zaten yapılacak şey de belli olur.
Bireylere ne görevler düşer? Peki, çünkü baktığımız zaman herkes çocuğunun en iyi okullarda okumasını ister. Ama bir de baktığımızda meslek liselerini konuşacağız tabii ki ilerleyen dakikalarda. İşte benim çocuğum sanki Eğitimde biraz başarısız mıdır da ben hemen mesleğe göndereceğim çocuğumu diye bir böyle düşünce vardır. Kimileri güneye gönderiyor çocuklarını. Biraz bu konu daha farklı bir şekilde açabilir miyiz?
Tabii sıkıntı şu işte ortak proje olmadığı zaman her gelen hükümet popülizme kaçıyor.
Evet.
Veli talebi işte talep var açayım havasında. Bu yanlış bir şeydir. Bu yanlış bir şeydir. Veli talebiyle iş yapılmaz. Ama veli ortak olacak, o ayrı mesele. Velinin de ortak olduğu bir model ortaya çıkarsa o zaman çocuklarımızın yeteneklerinin ne olduğunun tespiti veya ne yöne gitmesi gerektiği ortaya çıkacak. Veli de bunu kabul etmesi lazım. Bizde şöyle bir anlayış var. Hiçbir zaman, hiçbir veli demeyeyim, büyük çoğunluğu velilerimizin çocuğunun yeteneklerini bilmeden ve neye yetenekli olduğunu bilmeden kendi kafasındaki modeli çocuğuna empoze ediyor.
Doğru.
Benim çocuğum mühendis olacak ama mühendislik yapacak gerekli analitik altyapı var mı?
Kapasitesi de değil. Evet.
Bir de şunu düşünüyoruz, işte matematik, fen, kimya gibi derslerden başarılıysa bir çocuk başarılı diye düşünüyoruz. Aksi takdirde başarısız diye görüyoruz. Oysa insanlar değişik değişik yeteneklere sahiptir ve her insanın, her çocuğun başarılı olacağı bir alan vardır. Mutlaka vardır. Bu zanaat da olabilir, sanat da olabilir, mühendislik de olabilir, tıp da olabilir, her şey olabilir, sağlık da olabilir. İşte bunların ortaya çıkarılması meselesi var. Bizim sistemimiz aslında bunu özendirmiyor. Bizim sistemimiz eleyici bir mantıkla yaklaşıyor. Yani bir sınav yapıyoruz, kolejlere giriş sınavı. Sorduğumuz soru matematik, Türkçe. Şimdi matematik, Türkçeden zayıf olan bir çocuk başarısız olarak niteliyoruz. Sen koleje gidemem, sen şuraya gideceksin diyoruz.
Evet.
Sağa sola gidiyor düz ise, sen şunu da bilmiyorum, işte en son gala gala meslek lisesi kalıyor. Sanki de meslek lisesine gelen çocuklar en zayıf çocuklarmış gibi bir imaj ortaya çıkıyor.
Evet.
Sebep budur. Çünkü biz yönlendirmelere dayalı bir eğitim modeli göre gitmiyoruz. Çünkü biz portfolyo dediğimiz öğrenci dosyalarını takip etmiyoruz. O dosyaları veliler bilmiyor. O dosyaların ta ana sınıftan başlayarak o elmacık, bircik, sıfırcık yaptığımız sayfaların da içinde olduğu ve bunun ta üniversiteye kadar taşınacak bir dosya olması lazım. Zaten o dosya yalan söylemez. Yalan söylemeyecek. Dosyadaki bilgiler çocuğumuzun aynası olduğu için velinin de bundan bilgisi olacak. Okuldaki öğretmenin de, rehberinin de. Dolayısıyla buna göre çocuk gittiği zaman aile bunu kabullenmiş olacak. Ama şunu düşünmeyecek. Benim çocuğum işte kaynakçı olacak, bir şey bilmiyor diye. Yok, o çocuğun yeteneği oysa olacak. Oradan parasını ve işini kurup ekmeğini kazanacak. Benim çocuğum çok başarılıysa, matematik, fizik, kimyada altyapısı güçlüyse mühendislik dalları, tıp dalları yapabilir, oraya gidecek. Sosyal yön güçlüyse işte hukuk okuyabilir, öğretmenlik okuyabilir. Veya çizimi, müziği yeteneği iyiyse müzik olabilir, resim olabilir, başka sanat dalları olabilir.
İşte çoğu aileler bilinçsiz bunlardan, evet.
Veya zanaat olabilir. Ama bu ülkenin şu andaki yapısı buna el vermiyor. Onun içindir ki ülkemizde şu anda işsiz üniversite mezunu sayısı hızla artıyor.
Bunun sonucunda toplum bir karamsarlığa itiyor çünkü iş bulamıyor.
Evet.
Bunun sonucunda gençlik bir moral bozukluğuna gidiyor ve bu moral bozukluğu da topluma yansıyıp işte karamsar bir tablomuz var ortada. Ama sebep gene biziz.
Maalesef.
Çünkü biz kabullenemiyoruz çocuğumuzun başka yetenekli olabileceğini. İlla şu olacak. Veliler bunu yaparken kendi kendini tatmin edip işte etraftakilere bak benim çocuğum şunu kazandı demek yolunu seçiyor.
Maalesef.
Bu çok yanlış.
Çok yanlış. Evet. Peki biraz da bu mesleki eğitimdeki akreditasyonlardan bahsedelim. Elinizde belgeler var. Biraz onları açarak bahsedelim konumuzdan.
Tabii ona gelmeden şundan izniniz varsa şöyle bir şey bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi bizde politika geliştirme de olmuyor. Şöyle olmuyor. İşte bakınız, bakanlık, eski bakanımız istifa etti, yeni bakanımız geldi. İlk yaptığı şey Karpaz Okulu'na ziyaret etmek oldu. Şimdi baktığınız zaman bu aslında bir popülist yaklaşımdır. Bak bakanımız geldi. Belki gitmesi de gerekir ama şudur önemli olan. Bir bakanlıktaki yapılanmaya baktığınız zaman teknik işler varsa, işte tamirat, bakım, onarım, şu bu işleri varsa, masa sandalye işleri varsa onunla ilgili bir müdürlük. Bu müdürlüğün görevidir bu. İkincisi, ulaşım, öğretmen sıkıntısı şu belirleyecek akademik bir komisyon. Bunlar olmalıdır. Peki bakanlık ne yapmalıdır? Bakan kendi ekibiyle, kendi takımıyla, işte müsteşarıdır veya başka davet edeceği komisyonlarıdır. Eğitimde politika belirlemelidir. İşte budur dediğimiz.
Evet.
Budur. O politikayı da eğer ortak kabul edilen bir proje üzerine geliştirirsek o zaman kimse bunu değiştiremez. Kimse geri de götüremez. Yıllardır uygulanan eski sistemimiz vardı. 6 yıllık eğitim. O 6 yıllık eğitimde çıkan çocuklar, yani bizler, çocuk demeyelim artık, geldiğimiz yerler belli ama şu anda başarısız yoktur demiyorum. Mutlaka var ama oran azalmıştır. Çünkü bir de başka sıkıntımız üniversiteye girişlerdir. Üniversiteye girişler de aşırı kolaylaştı.
Evet.
Dolayısıyla bunu kolaylık orta eğitimdeki çocuğun çalışmasını engelliyor.
Nasıl olsa param var, bir şekilde girerim.
Nasıl olmasa ben bir yere gideceğim.
Evet.
Parası olmasa da girecek.
Evet, doğru.
Nasıl olmasa istediğim bölüme girebilirim, bazı bölümler hariç. Dolayısıyla şuradaki çalışmayı da bir kenara iter.
Sırf bir üniversite bitirsin.
Aynen, aynen.
Amaç o, evet.
Ha, sonuçta mezunları o bölümün işte işsizdir. 700-800 işsiz var o bölümde mezun. Her yılda onlarca mezun veriliyor. Hiç ilgilendirmez kendisini. Hazırcı bir toplum olduk. Hazırcı bir toplum demek, her şeyi hazır bulan, emek sarf etmeden her şeye sahip olmasını bekleyen bir toplum olduk. Bu işte bugünkü fotoğrafımızın ana kısmıdır. Bu da çok tehlikelidir. Ülkemizde artık bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan çok büyük bir kesim var. Bu işte sorunların çözülememesinin ve kaosun temelidir. Bilginiz varsa bir yere gideceksiniz.
Her önerilen işi ben bilirim deyip sahiplenmeyeceksiniz. Dolayısıyla kendi ilgi alanınız, kendi yetenekleriniz çok önemlidir. Bu yetenekleri bilerek o alanda kendinizi göstermeye çalışacaksınız. İşte ancak bu şekilde bir toplum kendini geliştirir ve daha müreffeh, daha başarılı, daha mutlu bir toplum olur. Mesleki eğitim tabii ülkemizde işte ortaokul, okul öncesi, ana sınıf, ilkokul, ortaokul, tabii şimdi 9-10 diye gidiyor ama ben eskiye göre söyleyeyim. Evet. Ortaokul, lise veya kolej dallanıyor orada veya üniversite, böyle bir zincirimiz var. Bu zincirin bir halkası da mesleki eğitimdir. Bu mesleki eğitim aslında ülkemizde gerekli önemi görmeyen veya görmüş gibi yapılan bir modeldir. Esas sorun ülkemizdeki işsizlikse eğer, ki bana göre de budur, ekonomik şartların dönmemesi ise eğer ve bu şartları tamamlayacak olan insanlar el becerisi olan, zanaatı olan insanlarsa eğer, burada mesleki eğitime büyük görev düşer. Meslek liseleri işte 2. 3. sınıf öğrencilerin toplandığı algılamasının yıkılacağı ortamlar olmalıdır. Oradaki öğrenciler farklı yeteneklere sahip öğrencilerdir. Onların da bir başarılı alanlar vardır.
Tabii ki.
Ne bileyim, bir tornacı olabilir, bir kaynakçı olabilir, elektrik tesisatçı olabilir, motor tamircisi olabilir, bilgisayarcı olabilir, bilgisayar tamircisi olabilir, su tesisatçısı olabilir. Bakın bu meslekler bizim ülkemizde şu anda sıkıntısı çekilen mesleklerdir. İşsizlik diyoruz da işte bu alanlarda ortamı dolduran ithal zanaatkarlardır. Bunu mu istiyoruz?
Evet, iş kurma mentaliteleri de kuruyor işte bu sizin yüksekokulunuzda.
Aynen. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Tabii mesleki eğitim diğer eğitim modelleri gibi orta eğitimde şunda burada ana dilde yapılan bir eğitim, mesleki eğitim. Çünkü kendi iç ihtiyaçlarımıza yönelik olduğu için ana dilde yapılan bir eğitimdir. Ana dilde yapılan bir eğitimin akreditasyonu olur mu? Olur. İşte bu bizim Bilgisayar ve Teknoloji Yüksekokulu'nun bu coğrafyada yaptığı bir ilktir. Kıbrıs'ta demiyorum. Bu bölge coğrafyası, Orta Doğu ve Türkiye dahil olmak üzere bu coğrafyada yaptığı bir ilktir. Biz şu anda benim Bilgisayar ve Teknoloji Yüksekokulu'nda 13 tane program var. 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık, hatta yüksek lisansım da var. Hatta doktora programı da açıyorum. Yüksekokul olmama rağmen. Ve ülkemizde bir ilki yaptık. Hem de Avrupa Birliği'nden. Bakın politikacılar işte 83 yılından beri devletimiz var diyoruz ama bir arpa boyu bir yere gidemedik. Tanıtımda bir arpa boyu adım atamadık. Belki de atılamayacak ama işte bu bölümler Avrupa Birliği'nden akredite olmuştur. Hem de üzerine Northern Cyprus yazdırarak. Yani bu demektir ki politikacılar eğitimi kullanırlarsa eğer, önemini verirlerse bizim dünya açılan kapımız aslında eğitim ve üniversite üzerinden olması çok daha kolaydır diğer konulardan. 2 yıllık muhasebe ve vergi uygulamaları programı var benim. O program Avrupa Birliği hem de Almanya'dan hem de FIBA'dan akredite olmuş, hem de bu akreditasyon bu yıl oldu ve 2019 yılına kadar bir akreditasyonumuz var. Bu bir belgedir. Bu belge bu akreditasyonun belgesidir. Yani bu programda verilen eğitim Avrupa Birliği'nde verilen muhasebe eğitimine denk bir eğitimdir demektir bu.
Aynıdır.
Bunu yapan tek okuluz. Doğu Akdeniz Üniversitesi de öncülerindeniz. Hatta öncüyüz da diyebilirim. Başka bir program, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik programı var. Tıp sekreterliği yetiştirme programı var. Aynı FIBA'dan, aynı Almanya'dan 2019 yılına kadar akreditasyonunu almış. Bu da başka bir belge. Bu neyi sağlar? İşte bu sizin kalite belgenizdir. Bu sizin Avrupa ile denk bir eğitim verdiğinizin belgesidir. Çünkü dil sorunu yoktur Avrupa'da. Hatta en az konuşulan diller teşvik ediliyor. Unutulmaması için, yok olmaması için. Dolayısıyla Türkçe eğitim vermemiz hiç engel olmadı. Tercümanlar, tartışmalar, bazı dokümanların tercümesi İngilizce ortamda yapıldı. Onları da söyleyeyim ama eğitimin Türkçe olarak verilmesinin hiçbir engel olmadığını söyleyebilirim. Nelerimiz var? Tabii elektrik, elektronik ve diğer geri kalan programlar tümü şu anda bu süreçten geçiyor. Hangi süreçten geçiyor? İşte şu ASİN sürecinden. Bu da bir Alman kuruluşu. 4 yıllık başka bir program var. Bilgisayar teknolojisi ve bilişim sistemleri diye bir program var. Yazılımcı yetiştirme programı var. Bu da yine Almanya'dan ASİN Akreditasyon Kuruluşu'dan 2016 yılına kadar, 2012'de aldık, 2016 yılına kadar akreditasyon olan bir belge. Bu da bizim IT İngilizce'de Information Technology programımızın aynı standart eğitim verdiğinin belgesidir. Başka ne aldık? Bir de şunu aldık. Yine IT programına. Bu eğitim veriyorsunuz ama kalite belgeniz olması lazım. Bu da IT eğitiminde kalite belgesidir. Bakınız. Bu da Avrupa Birliği'nden. Bu logolar, bu amblemler bu öğrencilerimizin diplomaların arkasında vardır. Ve bu belgeler Avrupa'ya gidildiği zaman kesinlikle ve kesinlikle bir tek soru sorulmadan bu mesleklerde iş yapabilecek insanlardı bunlar.
Geçerli olan belgeler. Yani mezun olmadan önce de iş deneyimi kazanmak için öğrencilere staj hakkı da veriliyor tabii ki okulda.
Tabii, tabii, tabii.
Peki bu teknoloji sektöründe çalışabilecek alanlar nelerdir öğrencilerin?
Tabii teknoloji derken bugün akla ilk bilgisayar geliyor, elektronik geliyor.
Evet.
Bu alanlar bizde var. Elektronik alanda tamiratlar, uygulamalar olsun, elektrik alanında tamirat uygulamalar olsun, bilgisayar alanında yazılım olsun, tamiri bakımı olsun. Teknik alanlar bunlar. Bunun yanında bizde ne vardır? İnşaat da vardır. 2 yıllık ve 3 yıllık. Bunun yanında haritacılık vardır. Harita ve kadastro teknisyenliği vardır.
Ki bizim ülkemizde çok ihtiyacı olan, çok az.
Bu konular tamamen ihtiyaca yönelik açılan programlardır.
Evet.
Başka neyimiz vardır? Biyomedikal cihaz teknolojisi. Yani tıp elektroniği, tıp aletlerinin bakımını yapacak insanlar. Çok başarılı olduk. Olma yolundayız.
Bunların başarısının ölçülmesi de mezunlar eğitimde ölçü aslında mezunlarınızdır bir yerde. Yani mezunlarınızın iş yapabilirliği, piyasada aranır olması sizin ölçünüzdür. Şu anda elektrik işleriyle uğraşan, bilgisayar işleriyle uğraşan firmaların büyük çoğunluğu bu bölümlerin mezunlarındandır. Bunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. İşsizlik sorununu en az yaşayan mezunlar biliyor. Hiç yaşayan demiyorum, en az yaşayan. İyi yetişmiş, iyi yetiştirmiş. Burada öğrencinin katkısı da önemlidir. Piyasayı iyi öğrenmiş mezunlar mutlaka mutlaka işini bulur veya kurar. Zaten felsefemiz en kolay iş bulabilen ve en kolay iş kurabilen mezunlar yetiştirmektir. Kurabilmeyi de teşvik ediyoruz. Neden? O da bir istihdamdır. En az bir istihdam yaratsa işte bu da işsizliğe bir nebze olsun bir çare gibi ortaya çıkar. Böyle bir ortamdan biz ne yapıyoruz şu anda? Öncelikle veli olarak bu programları bırakıp biz işsizlik yaratacak, hatta mezunların yüzlerce sayıya bulduğu bölümlere çocuklarımızı gönderip sonra işsizler ordusuna katıyoruz. Oysa burada bir zanaat var. Devlette iş bulursa bulsun. Ama bulamazsa kendi işi de var. Şimdi ben sorarım. Tabii meslekleri kötülemek değil amacım. Bir beden eğitimi öğretmenliği kötü meslek değil. Çok da güzel meslektir. Ama şu anda işsiz olan yüzlerce belki de beden eğitimi öğretmenleri var.
İş bulma imkanı düşünülecek, evet. Var.
Veya son zamanların modası psikolojik danışmanlık ve rehberlik öğretmenleri var.
Çok var hocam, yani çok yok.
Bunu devlet planlama örgütünden alabilirsiniz. Üniversiteden de bulabilirsiniz. Bunlar kötü meslek değil ama piyasa koşullarına göre şu anda dolmuştur. Hukuk hakeza öyle. Bu insanlar bir rehber hoca ne yapabilir o mesleği yapmasa başka? İşte bu soru can alıcı sorudur. Ama bizde devlete giremediysen kendi işini yap. En ucuz iş kurabilen mezunlardır meslekler. Onu da söyleyeyim. Zanaat sahipleri. Bugün elektrik teknisyenliği yapacaksanız başlangıç noktasından bahsediyorum. Yani birkaç alet, gerekli alet, o meseleyi biliyorum, rahat söyleyebilirim ama ile bu işe başlayabilirsiniz. Bunların tutarı 1000 TL geçmez. Böyle bir ortam var. Bilgisayar tamiri yapacaksanız 2-3 tornavida, bir avometre bu iş başlar. Çünkü artık tamir dediğinizde bilgisayarın kartlarının tamiri yoktur. Yapamazsınız. Çünkü onlar robotik teknolojiyle kaynaklanmış, yapılmış şeyler.
Doğru.
Sizin yapacağınız, en fazla yapacağınız şey işte ekran tamiri de demeyeceğim. Artık şu ekrana da değişti. Güç kaynağının tamiri. Veya soket bozuldu, işte geri çıkarsan.
Daha çok kolaylaştırır şey.
Yaptığınız şey nedir? Format atmak. Virüs kaptı, virüsü temizlemek, program yüklemek, başka bir şey yaptırmak. Bunlar hep teknik elemanların işleridir. Yani en ucuz iş kurabilen mesleklerdir bunlar. Bu da gençlik için çok önemlidir.
Evet.
Ha, ne yapabiliriz? Mesleki eğitim derken
Peki konferanslar var mıdır? Ailelere bunların bilincinin artması için konferanslar düzenlemek de gerekiyor aslında.
bizim birimimiz, ben kişi olarak da şahsen her yıl tüm okulları, meslek liselerini gezerim. Onlara tanıtıcı konferanslar veririm.
Hı hı.
Tabii programların sayesinde her hafta televizyonlardayız. Ayrı mesleki eğitimde gündem bir program var bir başka kanalında. Her hafta o yayınlanıyor. Dolayısıyla biz hem basında hem televizyon yoluyla hem de bizzat okullara giderek hem çocuklara hem ailelere ulaşmaya çalışıyoruz. Hükümeti ikna etmeye çalışıyoruz. Hükümetler ikna olmalıdır. Mesleki eğitim programlarına özendirme hükümetlerin baş görevi olmalıdır. Çünkü sonuçta çıkacak gençler işsiz kalırsa yine dönüp dolaşıp Eğitim Bakanlığı kapısına dayanacaklardır. Bize iş veriniz diye. Haklıdırlar.
Doğru.
Ama bu planlamayı yapacak birileri lazım. O da işte bir ortak kabul gören program, proje ve onun üzerindeki yönlendirmeler olacak. Yönlendirme olmazsa ne yaparsanız yapınız. Şu anda tabii yapılan bir çalışmada, Salih arkadaşımın ismini de belirtmekte yarar görüyorum. Meslek liseleri arasında tabii ilahiyat alanında mesleki eğitim alanına konmuş. Ne alakası varsa bilmiyorum. %17 ile ilk tercih sırasına alan bir eğitim modeli. Şimdi ben sorarım. Tabii bizim ihtiyacımız bu mu? Demek ki burada ihtiyaç belirlemesi yoktur. Tabii bazıları işte talep olursa diye bahsedecek ama o popülizmdir.
Evet.
Her talep edilen ihtiyaç demek değildir. Şartlar zaten farklı. Şimdi bu imkanı, buradaki imkanlardan normal bir lise imkanlar çok farklı. Belki de imkanlardır insanlara çekici kılan burasını. Yoksa ihtiyaç değil. Ha, bu dengeyi de kurmamız lazım. Burada yapacağımız şey işte o SWOT analiz dediğim olay. Bir analiz yapacağız. Toplumu analiz yapacağız. İhtiyaç belirleyeceğiz. Meslek ihtiyaçları, meslek standartları, meslek sertifikasyonları ve mesleki çerçeveyi çizeceğiz. Ona göre ihtiyaçlar belirleyeceğiz ve talebe göre değil, ihtiyaca göre yönlendirme vereceğiz. Teşvikler de vereceğiz. Böyle yaparsak çocuklar yolunu bulur. Yoksa işte burada çok güzel imkanlar var, gidelim buraya. Burada çok güzel yurtlar var, yemek de var, gidelim buraya derseniz o popülizm olur.
Evet.
O da bizi sağlıklı bir yöne götürmez.
Çok doğru. Evet, peki buradan son olarak ailelere, hep öğrencilere deriz. Ailelere öncelikle buradan duyuruda bulunalım. Mesleki eğitim seçerken nelere dikkat etsinler, ne yapmalı gerekiyor?
Şimdi bir tek soru soracağım ben. Aslında onun cevabı da ailelere yapacağımız nasihattır. Mezun olduktan sonra çocuğunuz ne iş yapacak? Nasıl iş bulacak? Nasıl iş kuracak? Bunların cevabını net verebilirlerse o alanlara yönelsinler diyeceğim. Bunu yapmanın yolu da şudur. Planlama örgütü var. Orada istatistik belgeler var.
Mezunların her gün mitingleri ve yürüyüşleri var, protestolar var. Bunlara bakabilirler. Dolayısıyla çocuklarına, ben demiyorum herkes meslek okusun. Hayır. Öncelikle çocukların yeteneklerini iyi bir öğrensinler.
Evet.
Okullara giderek oradaki rehber öğretmenlerle, sınıf öğretmenlerle tartışarak kendi çocukların yeteneklerini çok iyi belirlesinler. Bu belirlemeyi kabullensinler. Yani matematikten zayıf olan bir çocuk zayıf öğrenci değildir. Matematikten zayıftır ama bu yanda sosyal bilgileri çok güçlüdür. Veya coğrafya dersi çok güçlüdür. Veya işte müzik dersi çok güçlüdür. Veya resim dersi çok güçlüdür. Bunları iyi belirlesinler ve bunu kabul etsinler. Benim çocuğum özellikleri budur. Herkes bilmelidir. Ana, baba, kardeş bilmelidir. Bu özelliklere göre nerede eğitim alabilir? En başta nerede olabilir? Onu yine okullardaki rehberler sayesinde, rehber hocalar sayesinde veya sınıf öğretmenleri sayesinde belirlesinler ve çocuğu öne teşvik etsinler. Önemli olan mutlu bir gençlik ve nesil yaratmaksa, yetiştirmekse yol budur. Başka soracakları şey şudur. İşte zanaata yatkındır ama hangi alanda eğitim alsın? Hangisi daha iyi iş bulabilir veya iş kurabilir? Çıktığı zaman işsiz kalmasın. Çıktığı zaman işsizlik sorununu en az yaşasın. İşsiz kalmasın yüzde garanti gibi vermiş oluruz da onu söylemeyelim. En az işsizlik sorunu yaşasın. Bu çok önemlidir. Yoksa çıktım ben diploma aldım. Herkes niye tahsil yapar? Niye diploma almaya çalışır? Alıp da duvara asmak için değil herhalde. İyi bir iş bulayım, iyi bir ekonomik gelirim olsun. İleride aile kurduğum zaman da çoluk çocuğuma bakabileyim. İnsanlar tartışmadığı budur. Gerçek hedef de budur. Tabii sosyal, kültürel gelişim de paralelinde gelen olaylardır ama insanlar nasıl olmazsa bunu tartışmıyor. İşte üniversite diploma olsun der ama başka bir şey söylemiyor. O diplomayı alır, eve gider. Sonra işte bir mihale 500 başvuru olur, 3 mihale 1000 başvuru olur. Ondan sonra işte sorular öyleydi, sorular böyleydi, şu torpil yaptıydı, bu sorular aldıydı gibi olaylar var. Yani şu anda ülkenin eğitim potansiyeli, eğitim politikası bana göre yanlış kulvardadır ve mutsuz bir, hepsi mi? Hayır ama genellik bir mutsuz gençlik yetiştiriyoruz.
Maalesef. Evet, çok teşekkür ederim bize bu güzel bilgileri aktardığınız için.
Çok rica ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Başka bir programda tekrardan farklı konuları sizinle görüşmek üzere. Tekrardan geldiğiniz için teşekkürler efendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet sayın izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Mutlu hafta sonları diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.